Size Türkiye Cumhuriyeti'nin kalbinin attığı tarihi mekanlardan birinden, Birinci Meclis'in hemen yanından Ulus'tan sesleniyoruz. Vatanın her tarafı işgal altındayken erkeklerle omuz omuza çarpışan, kahramanlık öyküleri yazan kadınlarımızın tercihlerini beyan etme ve temsil hakkını teslim etme noktasında adeta bir devrim yapan Mustafa Kemal Atatürk anıtının hemen önünden sesleniyoruz. Bizler dünyanın pek çok ülkesinde konuşulması dahi söz konusu değilken 1930'da yerel, 34'te ise genel seçimlerde seçme ve seçilme hakkını elde etmiş kadınlar olarak sesleniyoruz. Sizlere 2021 yılında mecliste sadece %17 ile temsil edilen bu ülkenin kadınları olarak sesleniyoruz. Dünyanın birçok ülkesinde kadınlar bu hakkı 1950'lerden itibaren verilirken geldiğimiz noktada parlamentoda temsil oranı açısından dünyada 117. sırada olmanın üzüntüsü içerisindeyiz. Daha vahimi ve bugün altını çizmek istediğimiz asıl konu ise yaşama hakkımız. Biz kadınlar her gün öldürülüyoruz. Abimiz, kocamız, eski kocamız, sevgilimiz ya da sokakta canı birini öldürmek isteyen herhangi biri tarafından her gün öldürülüyoruz. Bugün burada asıl konuşmak istediğimiz sosyal hayatın her aşamasında kadının yaptığı çalışmaların başarısı olması gerekirken maalesef üzülerek ifade ediyorum, yaşama hakkımızın yasalarla teminat altına alınmasını konuşuyoruz. Tam bu noktada Gelecek Partisi olarak tüm siyasilere, toplumun her kesimine sesleniyoruz. Bu mesele siyaset üstü bir meseledir. Bu mesele insanlık meselesidir. Elimizde İstanbul Sözleşmesi gibi ilk imzacısı olma ve hazırlığı aşamasına yer alma onurunu taşıdığımız bir uluslararası metin varken gelin bu meseleyi hep birlikte çözelim. 6284'ü hakkıyla uygulayarak başlayalım. Siyasilerin arkasına saklanarak ceza almaktan kurtulan katilleri teslim ederek başlayalım. Gelin vitrin süsü gibi ifadeleri bırakarak dilimizi değiştirerek başlayalım bu meseleyi çözmeye. Biz Gelecek Partisi olarak programımızda da yer aldığı üzere kadın ve erkeğin sosyal hayatın her alanında omuz omuza var olması gerektiğine inanıyor ve bu noktada mücadelemizi veriyoruz. Bugüne kadar olduğu gibi bugünden sonra da vermeye devam edeceğiz. Toplumun her kesimine çağrımızdır. Yaşama hakkımız da dahil olmak üzere gelin kadının var olma mücadelesinde el ele verelim. 8 Mart Dünya Kadınlar Gününüz kutlu olsun.